Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hep beraber Five Nights at Freddy's 2 oynayacağız. Bir dakika, ışığı açayım, hiçbir bok göremiyorum. Evet arkadaşlar, Five Nights at Freddy's oynayacağız. Ben birinci geceye geçtim, ikinci gecedeyim. Birinci gece kolaydı, o yüzden sizi bekle. Ha, oynayalım mı? Ha, biliyoruz zaten bak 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 bak. Biliyoruz işte, biliyoruz oğlum, kapa lan. Kapa telefonu. Valla ağzını burnunu için dışında attı. Buradaki şeyi kurmamız gerek. Patata pata çıkabilir. Ve canavarlar bize yaklaşabilir. Burada Mangle var. Burada değil de şu alt odada Mangle. Robot parçalanmış ya. Daha erken saldırı yapacaklar. Daha da çelik olacaklar şimdi. FPS 13 ve 12 arasında gidiyor. Şimdi 13 oldu, 10'a düştü falan. Bakın patada pata çıkarsa çok kötü olur. Zaten Golden Freddy 3. gecede çıkıyor diye biliyorum ben. 3. 4. geceler falan çıkıyormuş. Bir onun sadece bir kafası var, bir de kendisi var. Şu an kimse hiçbir şekilde harekete geçmedi. Gördüğünüz üzere herkes yanında. Şöyle kuralım. Evet. Gördüğünüz üzere asiktir. Hello Mangle. Lan balon çocuk gitmiş. Mangle hala daha duruyor. Seslerden anlayabilirsiniz. Uy gelmiş. Evet, burada şeyler var. Uy. Selamlar Chica. Hey. Sen gitsene. Zaten radyo gibi sesim var. Beni çıldırttırıyor ha. Ben neden bunu taktım? Hi. My name is Ali. What is your name? Mangle gitmiş. Wow. Kesin hemen şuradadır. Oy. Oy, çok kötü FPS düştü az önce. Oy, düzel düzel düzel. Abi bir şey olmasın, ne olur. Ne olur büyük bir şey olmasın.
Golden, gördüğünüz üzere Golden ay Toy tehlike gitti. Abi kurmayı unuttuk. Patata pata çıkma. Uy, çıka. Haberler nasıl dostum? İçeri hep sordun asiktir. Git. Üf, FPS manyak düştü. Ha siktir. Git. Hello. Shut up. Fuck you. And go to home. Siktir. Oha, 60 FPS ulaştı. Oyundan bildiğim zaman mı aklına geldi lan? Yenildiğim zaman FPS 60'a çıkıyor. Bak oğlum bak, bu sefer bitti oğlum. Heh, evet. O şey çok kötü ya. Lanet olsun dostum ya. Zaten gülmeye başladığı an ben zaten hissettim. Çünkü o bizim pillerimizi alıyor. Ben mısır çekti canım. Kola çaktı. Ya biz McDonald's'tan kolalı şey almıştık. Böyle bir şeyin içinde verdiler. Ve şunu küçük yuvarlak kağıtları da şey zannettim. Patlamış mısır. Ya abi, McDonald's'tan şu an hamburger yiyesim geldi ya.
Balon çocuk aman diyeyim sen de gitme. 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 Ne olur. Tahtayımdan tutsan beni. Saçlarımdan tutsan beni. Saçmaladım. Daha çok Five Nights at Freddy's videoları gelmek için tam 5 beğeni ulaşmam lazım. Ben daha 3 beğeni de kalıyorum. Bakın sesler geliyor. Ben seslere göre hareket ediyorum. Şu an balon çocuk gitti. O gitti. Bu üçü planlı. Abi ne oluyor? Biz bunu kurmayı unuttuk değil mi? Abi bir yürü git, sen hiç korkutucu değilsin. Tamam, birisi geliyor şu an. Geldi. Ya siktir git. Hey, hey chica. Where are you? Ne lan o? Nasılsınız demek İngilizce'de? Bana hi deme. Ya oğlum yürü git. Tamam tak. Ya git bir. Alarmı kur. Müzik kutusunu kuracağım.
Hadi abim bir şey çıkmasın. Yavaş da doluyor ha. Müzik kutusu. Ya gitsene bir. Oo. Bak ben bunu görmemiştim. O küçük Veladus geliyordur şimdi. Hadi dostum. Ha siktir. Hayır. Patata pata gelecek. Hayır. Patata pata. Abi patata pata. Abi ne olur patata pata gelmesin ya. Git. Çak dostum. Bu arada yanımda Ali var. Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk. Ama suratıma neden çaktın?
Çak dedin ya.
Elime çak demek istedim.
Tamam aç al şunu.
Sen benden neden vurdun?
Mum yap.
Yaptım. Oo, çok acı.
<laughs> Şaka lan şaka. Ana yanımda karşınızda Chica da bum Chica. Ne bakıyorsun oğlum? Saat it is me. Sol üstte yazdı. Öf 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 öf. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar da abone olmayı, like yapmayı unutmayınız. Başka videomda görüşmek üzere. Bye bye.